Ben yeşil bir su içtim 18. Emirgan'da içtim, Temmuz'da. Bütün Karadeniz akıyordu. Rüzgar çözülmüştü, ay yoktu. İşte ben klor içtim 18. Bıyıklarımdan damlata damlata büyük rezilliğimizi içtim. Saat 21 demesin içim çöl. Gözlerimi mumlar gibi söndürüyorum. Sarhoşlar gitti 18. Gitti. İstinye'de gemiciler kahvesindeyim. Avuçlarımda kuru kafa işareti. Oksijeni eksik başka bir gökteyim. Başka bir karanlığa kan veriyorum. Az sonra böbreklerim dökülecek. Yabancı bir ıslık elektriklerde. Rüzgar dudaklarımı kesiyor. Şimdi git. 15 yıl önce gel. Yalnızlar sokağında bekliyorum. Tırnak uçlarımdan kan sızıyor. Kan burun deliklerimden sızıyor. Bütün camlarım kırılmış. Yorgunum. Bir elektrikli gitar ulamaya görsün. Aseton kokuları gelmesin, gelmesin. Bir kadın sesi boşalmasın kulaklarıma. Plastik bir merih gecesindeyim. Serüvenlerin tutsağıyım. Yenilmişim. Çiğneyip tükürdüğüm yoksa korku mu? Yoksa bıyıklarımı kirleten bu yeşil, fosforlu saat kadranlarına eğilmişim. Akşam gazeteleri çıktı mı? Titremek, İçimdeki filmin artık koptuğu mu? Sen bakma bulutlandığıma 18. SOS ne demek? Biliyorum, unutmadım. Çanların kimin için çaldığını unutmadım. Yeşil bir su içmedim mi şekersiz? Klor kokuyor, klor, elim, ayağım. Dinamit kasalarına giriyorum, Fransız Afrika'sında iş arıyorum. Cezayir'de kurşuna diziliyorum, ölüm sarhoşluğundan bıkmadım.
Kadehini kaldır 18, bir daha kaldır. Yıkılsın bu Temmuz, bırak ayaklarına. Kafesinden çıkar yürek diye taşıdığını. Köprülerini at, gemilerini batır. Ellerini ellerimin üstüne koy 18. Sen de bir ıslık uydur devrik ıslığıma. Ömrümüzü bir suç gibi ayarlamadık mı? Ağır bir hüküm giyer gibi öleceğiz 18.